Bismillah, velhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, Allah ve Resulü ne demişse biz Müslümanlar ona uyarız. Aklımız alır veya almaz. Biz Kur'an'a uyarız, Allah Resulü'nün hadislerine uyarız. Çünkü Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'in değişik ayetlerinde buyuruyor ki, Aminu billahi ve Resulü. Allah'a ve Resulüne iman edin. Ati'ullah ve ati'ur Resulü. Allah'a ve Resulüne itaat edin. Allah ve Resulü bir meselede hüküm vermişse, imanı olan hiçbir kadın, hiçbir erkek muhalefet edemez. Ahzab otuz altı. Nisa altmış beşinci ayette yüce yaratan buyuruyor ki, فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ حَتَّى يُحَكِّمُوكَ ف۪ي مَا شَجَرَ بَيْنَهُمْ. Hayır, hayır ya Habibim, ey Resulüm. Onlar senin verdiğin hükme razı olmadıkları müddetçe iman etmiş olmazlar. Bu inkarcı ilahiyatçılar, bu on dokuz mucize kafirleri neye inanıyorlar? Peygamberin hiçbir sözüne inanmazlar. Asla ve kat'a. Peygamberin hadislerini kabul etmezler. Onun verdiği hükme razı olmazlar. Sonra o ayetin devamında buyuruyor ki altmış beşte ve yusellimu teslima. Senin verdiğin hükme razı olmakla yetinmeyecek. Ondan sonra yüzde yüz içinden ve dışından teslim olacak. Diyecek ki Allah Resulü bu hükmü vermiştir. Yüzde yüz doğru olan budur. Canım nefsim istese de istemese de teslim olmak mecburiyetindeyim. Allah böyle diyor. Ey inkarcılar! Ey Reşat Halife kafirinin peşinde giden on dokuzcular! Bu ayeti okuyun bakalım. Bakın sizin dininiz nedir? Bir bakın, öğrenin. Yazıksınız. Etmeyin. Evet. Yüce Yaratan Nisa Suresinin elli dokuzuncu ayetinde buyuruyor ki Ya eyyühellezine amenu ati'ullah ve ati'ur rasule ve ulul emri minkum. Ey iman edenler, Allah'a ve Resulüne itaat edin ve sizden olan imanlı Müslüman idarecilere itaat edin. Eğer bir meselede ihtilafa düşerseniz ferudduhu ilallahi ve resulü. O meseleyi Allah'a götürün. Nasıl götüreceğiz Allah? Allah'ın kitabı Kur'an'a. O meseleyi Resulüne götürün, Hazreti Muhammed'e. Hayatındayken kendisine soruruz. Vefatından sonra hadislerine ve sünnetlerine gideriz.
Devam ediyor Yüce Yaratan. İn kuntum tu'minune billahi vel yevmil ahiri. Eğer Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsanız Allah Resulü'nün hadislerine gideceksiniz. Ey inkarcı ilahiyatçılar, hiçbirinizin dini yoktur. Hadisleri inkar ediyorsunuz, o da yetmiyor. Bu hadisler uydurma dindir diyorsunuz. Bu hadisler peygamberden iki yüz üç yüz sene sonra yazıldı diyorsunuz. Dinsizlik yapıyorsunuz. Kaynak vermiyorsunuz. Kaynağınız çünkü kafir kaynağı. Yahudi Godzer bu sözleri söylemiş. Ondan başka söyleyen yoktur. Bu sözü hangi ilahiyatçının, hangi inkarcının, hangi on dokuzun ağzında duyarsanız bunların dinsiz olduğuna karar verin arkadaşlarım. Çünkü bunlar İslam'ı yıkmaya çalışıyorlar. Evet. Allah Cenab-ı Hak Nisa suresinin sekseninci ayetinde buyuruyor ki, bakın rakam veriyorum. Süre veriyorum. Men yuti'ir resule fekad ata Allah. Kim Allah Resulüne itaat ederse Allah'a itaat etmiştir. Allah Resulü ne diyorsa onun dediği haktır ve gerçektir. Çünkü masum peygamberdir. Yoksa nasıl biz ona itaat edecek, Allah'a itaat olsun? Hadisleri kabul etmediği zaman demek ki biz Allah'a itaat etmiyoruz. İşte inkarcı ilahiyatçılar, on dokuzuncu gavurlar bunu yapıyorlar. Felaketler üzerimize yağıyor bunlardan. Muhterem kardeşlerim, Kur'an ayetleri okuyorum, başka okumuyorum. Ve yevme ya'du zalimu ala yedeyh. Kıyamet gününde zalimler, peygambere itaat etmeyen zalimler, İslam düşmanları ellerini parmaklarını ısıracak ve yiyecekler. Ta omuzuna kadar yiyecekler. Her yediklerinde tükenir, tekrar bitecek ve böyle azap görecekler. Ya leyten ittehaztu ma'ar rasûlü sebîlâ. Ve şöyle diyecek. Keşke peygamberle yol alsaydım. Keşke peygamberin yolunda gitseydim. Keşke İslam düşmanı inkarcılara inanmasaydım. İnkarcı ilahiyatçılara, on dokuzuncu kafirlere inanmasaydım. Onların peşine gitmeseydim. Veil bana, cehennem bana. Ya veyleta leyteni lemettehiz fulanen halila. Veil bana, cehennem bana, azap bana. Keşke bu inkarcıların peşine gitmeseydim. Falan kesi dost edinmeseydim. Onu dinlemeseydim. Bunları diyecekler bunlar. Evet, içimiz acıyarak bunları anlatıyoruz. Muhterem kardeşlerim, biz bunları anlatırken bakın ayetleri veriyoruz size. Bu inkarcıların hiçbirisi bu okuduğum ayetleri okumazlar. Asla ve kata. Bakın Yüce Yaratan Ali İmran suresinin otuz bir ve otuz ikinci ayetlerinde şöyle buyuruyor. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah. Ey Kur'an bize yeter diyen kafirler, Cenab-ı Hak buyuruyor ki eğer Allah'ı seviyorsanız benim Resulüm Hazreti Muhammed'e tabi olun.
O zaman Allah sizi mağfiret etsin, bağışlasın. Allah'ı sevmenin tek yolu var. Hazreti Muhammed'e iman edip onun hadislerine ve sünnetlerine bağlamak, dediklerini yapmaktır. otuz ikinci ayette de diyor ki فَاِنْ تَوَلَّوْا فَاِنَّ اللّٰهَ لَا يُحِبُّ الْكَافِرِينَ. Eğer benim Resulüme tabi olmayı kabul etmezseniz Allah kafirleri bağışlamaz. Allah kafirleri sevmez. Bu ayetler açık açık peygambere uymanın farzlar üstü farz olduğunu anlatıyor. Evet kardeşlerim. Şimdi bu e, inkarcı ilahiyatçıları ve bu yalancı peygamber Reşat Halife'nin peşine giden İslam düşmanı zındıkları bir kısmını anlatmaya çalışacağım. Bunlardan bazıları şöyledir. Mustafa İslamoğlu aşırı bir İslam düşmanıdır. Çok aşırı bir düşmandır. Dinsiz olduğu için babası onu evlatlıktan kovdu. İki, Profesör Mehmet Okuyan çok korkunç ve tehlikeli birisidir. Ensest meselesini dile getiriyor. Hazreti Adem'in Aleyhisselatü Vesselam'ın kaburgasından, eye kemiğinden yaratılan Havva'nın yaratılışını inkar ediyor. O ki bu mevzuda hadisler Buhari, Müslim diğer kaynaklarımızda mevcut. Nisa suresinin birinci ayetinde açık açık anlatılmaktadır. Hayır, illa da topraktan yaratılmış diyor. E hani siz diyordunuz Peygamber Adem Aleyhisselam'ın babası olabilir diyordunuz. Adem, Havva annemiz nasıl oluyor peki topraktan yaratılıyor? Toprak mı daha kıymetli? Allah Peygamber, Allah Resulü'nün peygamber dediği Adem Aleyhisselam'ın kaburgası mı daha kıymetli? Kadınları yükseltiyor musunuz siz burada? Üç. Profesör Abdülaziz Bayındır. Korkunç bir İslam düşmanıdır. Acayip. Akıl fikir alacak şekilde değil. Dört. Profesör İlhami Güler. Bu öyle bir kafirdir ki bu Kur'an'ın diyor Kehf suresinin bize diyor hitap etmiyor. Bunu Kur'an'dan çıkarmamız lazım. Aynen böyle diyor. Profesör Bayraktar Bayraklı aşırı bir İslam düşmanı, dinsiz birisidir. Allah için konuşuyor. Ey hocalar beni dinleyin. Sünnet diye bir şey yoktur diyor. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Profesör, Profesör Yaşar Nuri Öztürk. Bu adam aynen Mustafa İslamoğlu gibi dünyanın en dinsiz, en kafir insanlarından, ilahiyatçılarındandı. Öyle şeyler konuşuyorlar ki aklımızın, hafsalamızın alması asla mümkün değildir.
Ve geberdi gitti Yaşar Nuri. Dinsiz olarak geberdi gitti. İt gibi geberdi. İslam'a ve Müslümanlara söverek geberdi. Halk T V'de çıktı, İslam'a ve Müslümanlara küfretti. Oradaki o laikleri, o putperestleri Allah'a ve Peygamber'e, İslam'a söverek, alkış tutturarak geberdi gitti. Halen içim yanıyor bu lanetliğin yaptığına. Profesör Mustafa Öztürk. Bu da ilahiyatçıdır. Sonunda adam çıktı dedi ki bu Kur'an Allah'ın kelamı değildir. Peygamberin uydurmasıdır. Dolayısıyla adam dinsizliğini, küfrünü ilan etti. Biz ondan kurtulduk, o da bizden kurtuldu. Ama öbürleri yapmıyor bunu. Öbürleri hem dinsiz hem de küfrüne devam ediyorlar. Evet. Profesör Süleyman Ateş sapık birisidir. Asla güvenilmez. Emre Dorman, Mehmet Okuyan'la Mustafa İslamoğlu'yla bayraktar bayraklar çıkarlar, program yaparlar. İslam düşmanları. İhsan Eli Açık. Hiç söylemeye lüzum yok. Son derece müptezel, son derece kafir, son derece dinsiz. Beş vakit namaz kılma mecburiyetinde değilsiniz, oruç tutma mecburiyetinde değilsiniz. Aklına, hayalına ne kadar dinsizlik geliyorsa hepsini saçıyor. Diğer inkarcılar gibi. Zekeriya Beyaz, o da yuvarlandı gitti Ebu Cehil'in yanına. O da acayip şeyler yapıyordu. Tavuktan, horozdan, hindiden kurban olur diyordu. Onu getirdiler. İlahiyatta biliyorsunuz rektör yaptılar, bilmem ne yaptılar. O da öyle yuvarlandı gitti. İslam düşmanı bu saydığım inkarcılar ve başka inkarcıların inkar ettikleri bazı meseleleri hemen sıralayalım. Hadis-i şerifleri inkar ederler. Kıymetli kardeşlerim, hadis-i şerifler Kur'an'ın ifadesiyle Allah'tan gelen vahiy ilahidir. İslam ümmeti ittifak etmiştir. Kur'an'da böyle diyor. Okuduğum biraz önce okuduğum ayetlerde gidin bakın peygamberin hadislerinin vahiy olduğunu söylüyor. İmanın şartı kaderi inkar ederler. O kadar dinsizler ki bunlardan birisi olan Mustafa İslamoğlu diyor ki kadere inananlar müşriktir diyor. Hiç böyle gavurluk gördünüz mü dünyada? Kadere inananlar Kur'an'a inanmamıştır diyor. Oysa ki bu mevzuda konuşmamız vardır gene. YouTube'da bakınız, kaderle alakalı birkaç sohbet yapmışım. Ayetleri okumuşum, hadisleri okumuşum orada.
Kur'an ayetleriyle sabit olan Miraç mucizesini inkar ederler. Hatta bunların bir kısmı o profesör ilahiyatçılar inkar etmekle yetinmediler. Aynen şöyle dediler. Oho, bu Müslümanlar peygamberi göklere çıkardılar. Hem de bunu bir kafir televizyonunda Habertürk'te söylüyordu. Böyle gavurlar bunlar. Necm suresinin sekizinci ayetinden on yedinci ayetine kadar okuyun ayetler Allah Resulü'nün miraca gittiğini Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz bize anlatıyor. Kabir azabını inkar ederler. Kabir azabı gaybi bir meseledir. Kur'an-ı Kerim'de kabir azabı anlatılmaktadır. Allah Resulü'nün mütevatir hadislerinde kabir hayatı anlatılmaktadır. Bunu çok katı bir şekilde inkar ederler. İslam düşmanı kafirler, din düşmanı, Allah ve peygamber düşmanı kafirler kabiri inkar ederler. Kabir azabını, nimetini inkar ederler. Kabir yoktur derler. Kabir azabı yoktur derler. Allah var diyor. Peygamber var diyor. İslam ümmeti ittifakla var diyor. Bunlar hayır diyorlar. Niye? Milletin inancını bozmak için söylüyorlar. Kendilerini tatmin etmek için. Haçlı ve Siyonistleri memnun etmek için konuşuyorlar. Mürtedin ve recmin cezasını inkar ederler. Allah Resulü'nün şefaatini inkar ederler. Bu inkarcılardan birisi olan Mustafa İslamoğlu diyor ki şefaata inananlar eşektir diyor. Onun kelimelerini konuşuyorum. Eşeğin önüne bir tutam ot at yesin, onun başka derdi yoktur. Bu kadar gavurlar, bu kadar dinsizler. Evet. Sırat Köprüsü'nü inkar ederler. Sırat Köprüsü var diyor. Allah Resulü var diyor. İslam ümmeti var diyor. Onlar inkar ediyorlar. Niye? Allah ve Resulüne muhalefet etmek için. Milleti dinsizleştirmek için. Hazreti İsa'nın semaya çıkışını ve inişini Kur'an değişik ayetlerini anlatıyor. Onlar inkar ediyorlar. Ona da özel olarak bir sohbet ayarlayacağım inşallah. Teala. Deccal'ın çıkışını inkar ediyorlar. Çünkü kendileri Deccal'a ihtiyaç yok. Biz yeteriz diyorlar. Kur'an'da nesih ayeti olduğu halde Bakara suresinin yüz altıncı ayetinde Kur'an'da nesih var diyor. Onlar hayır diyorlar. Yoktur diyorlar.
Kafirlerin cehennemde çıkmamasıyla alakalı ayetler var Kur'an-ı Kerim'de. Onlar inkar ediyorlar. Kur'an böyle diyor, peygamber böyle diyor, ümmet böyle diyor. Onlar inkar ediyorlar. Kafirlerden yana tavır alıyorlar. Peygamberin mucizelerini inkar ediyorlar. Aynen Firavun gibi. Hayızlı ve nifaslı kadınlar namaz kılar, oruç tutar diyorlar. Ya sizin dininiz yok, namazınız, orucunuz yok. Sizin ne ilginiz var namazda? Hayızlı ve nifaslı kadına oruç tutuyorsunuz, namaz kıldırıyorsunuz. Mesele namaz meselesi değil. Mesele Allah Resulüne muhalefet etmektir. İslam ümmetinden bugüne kadar bir tek ilim adamı hayızlı ve nifaslı namaz kılar dememişlerdir. Sadece hariciler diyorlar ki namazları ve oruçları ikisini de kaza ederler o halden sonra. İslam ümmeti de diyor ki, Peygamberimiz diyor ki oruçları kaza edin ama namazları hayır kaza etmeyin. Necaşi Hazretlerinin kafir olarak öldüğünü iddia ederler. Haçlı ve Siyonistleri memnun etmek için. Teravih namazını inkar ederler. İslam düşmanı, dinsiz ilahiyatçılar. Teravih namazı İslam ümmetinin ittifakıyla sünnettir. Peygamberimiz kılmıştır. O günden bugüne kadar teravih namazı kılınmıştır İslam ümmeti tarafından. Bu kafirler inkar ederler. Çünkü dinsiz bunlar. Havva annemizin Adem Aleyhisselam'ın kaburgasından eye kemiğine yaratını inkar ederler. Onunla alakalı da özel sohbet yapacağım inşallah Teala. Rabbim cümlemizi bu inkarcıların şerrinden korusun. Neslimizi korusun. Bunlar tahribat için gelmişler. Bunlar Haçlı ve Siyonistlerin paralı askerleridirler. Millet buna inansın. Yoksa bunları söyleyemezler. Bunları söyleyen bir insan Müslüman olamaz. Din, İslam kokusu yok bunlarda. Hepinizi hürmet ve saygıyla Allah'a emanet ediyorum. Allah'a emanet olun kardeşler.